Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte kağıttan basit gözlük yapacağız arkadaşlar. İsterseniz arkadaşlar hemen videoya geçelim. Şöyle bir A4 kağıdımızı alıyoruz. Kağıt fark etmez yani. Dikdörtgen olsun yeter. Sonra şöyle şu şekilde kağıdımızı şuradan şu şekilde, aynen şu şekilde yapıyoruz. Şu görüntüyü gördüğümüzde olmuştur demek. Sonra arkadaşlar şu görüntüyü gördüğümüzde tamamdır. Sonra arkadaşlar kağıdımız böyle olduktan sonra tam şu bölgeye şu şekilde atıyoruz. Bir daha üstüne atıyoruz. Ve bir daha arkadaşlar. Bu şekilde aldıktan sonra olmuştur demektir arkadaşlar. Sonra alıp şu yanlarını şu şekilde katladıktan sonra olmuş demektir arkadaşlar. İşte arkadaşlar oldu gözlüğümüz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atın arkadaşlar. Çok emek var.